Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun sevgili arkadaşlar. Hedi kurbanları babından dersimize devam ediyoruz. Hedi, harem bölgesinde kesilecek olan kurbanlara verilen genel ad. Ve huve minel ibili vel bakari vel ganemi. Hedi kurbanı sevgili arkadaşlar tıpkı Kurban Bayramı'nda bizlerin kesmiş olduğu kurbanların cinsinden olur. Yani ya devedendir, ya sığırdandır ya da koyun ve keçi gibi küçük baş hayvanlardandır. Ve la yujzi'u ma dune seniyyi. Bir yaşının altında, yani bir yaşını tamamlamış olanların altındaki kurbanlar, e, hayvanlar kurban olmazlar. İllel ceza'a minad-da'ni. Fakat koyunun kuzusu, yani altı ayı doldurmuş koyunun kuzusu bir yaşında gibi gösteriyorsa bunlar hediye kurbanı olarak kesilebilir. Tıpkı bizim Kurban Bayramı'nda yaptığımız gibi. Ve la yezbahu hediyet tatavvu'i vel mut'ati vel qirani illa yevmen nahri ve ye'kulu minha. Evet, kurban kesecek olan kimse hediye kurbanını tatavvu ya da temettu ya da kıran haccı için ise eğer hediye kurbanı ancak Kurban Bayramı günlerinde kesebilir ve kesmiş olduğu hayvanların, kurbanlıkların etinden de yiyebilir sevgili öğrenciler. Ve yezbahu bakiyetel hedaya. <clears throat> Bunların dışında, yani tatavvu, temettu ya da kıran haccı dışında e, harem bölgesine kesilmesi gereken hediye kurbanlarına gelince onlar sevgili arkadaşlar kesilmek için Kurban Bayramı günleri beklenmez. Ve la ye'kulu minha, ve ondan kişi kestiği kurbanın etinden de yiyemez. Ve la yezbahu el cemi'a illa fil harami. Kesilecek olan bu hediye kurbanları ister şükür kurbanı olsun, ister ceza kurbanı olsun, haremde kesildiği için adına hediye kurbanı denilen bu kurbanlıklar <clears throat> sadece harem bölgesinde kesilebilir. Vel evla en yezbaha bi nefsihi. <clears throat> Özür dilerim. Evla olan kişinin kurbanını kendinin kesmesidir. İzâ kâne yuhsinu zebha. Eğer kurban kesme işini güzel yapabiliyorsa. Ve yetesaddaku bi celaliha ve hitamiha. Kesmiş olduğu kurbanın varsa üzerinde çulunu ve varsa yularını da tasadduk eder. Bugün itibariyle bunlar kıymetsiz şeylerdir. Kimse ne alır ne verir. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar e, yani orada bırakırız. Ve la yu'ti ücretel kassabi minha.
Kendisi şayet kurbanını kesemiyorsa, bir e, kasaba kestirecekse kesme ücreti olarak hayvanın etinden bir şey veremez. Ve la tuczi'u el-avra'u ve lel-arca'u alleti la temşi ilel mensiki. Şu kurbanlarda kurbanlık olmaz. Yani hediye kurban olarak kesilmez. Hangileri bunlar? El-avra'u, gözünün feri gitmiş. Vel-arca'u, topal. Nasıl? Elleti la temşi ilel mensiki. Kesileceği, e, kurban olarak kesileceği yere kadar yürüyemeyecek kadar topalsa bunlar da kurban olmaz sevgili öğrenciler. Velel acfa'u, kötürüm olan hayvan da kesilmez. Elleti la tunqi, yani ilikleri kalmamış derecede zayıf olan hayvanlar da kesilmez. Ve la maktu'atul uzuni, kulakları kesilmiş olan hayvan kurban edilmez. Velel amya'u, kör olan, gözü görmeyen hayvan kurban edilmez. Velelleti hulikat bi gayri uzunin, kulakları olmayan, yani kulaksız olarak yaratılmış olan hayvanlarda hediye kurban olarak kurban edilmezler. Velelleti ve la maktu'atu zenebi, kuyruğu kesilmiş olan hayvanlarda kurban edilmezler. Ve in zehebel ba'du, şayet bir e, uzvunun bir kısmı gitmişse, yani bu kuyruğu olabilir ya da başka e, kuyruğu olabilir. Kuyruğunun bazı gitmişse, imkâne sülüse, giden bu kısmı üçte iki, e, üç, e, sülüse, e, üçte bir, femâ zâde ve daha fazlaysa la yecuzu, caiz olmaz. Kurban olmaları caiz değildir. Ve inne kasa, şayet daha az ise, ani sülüsi, üçte birden daha az ise yecuzu, caiz olur bu durumda sevgili arkadaşlar. Ve tecuzu, yine caiz olur. El cemmâ'u, boynuzu olmayan, vel hasiyyu, e, burulmuş olan, yani sonradan e, burulmuş olan, ve sevlâ'u, e, anası olmadığı için sütle beslenerek beslenmiş olan, vel cerbâ'u, uyuz olan hayvanlarda sevgili arkadaşlar e, kurban edilebilir. Ve la yerkebu el hediye, kişi e, kurbanlığının üzerine binmez. İlla inda darureti, ancak zaruret varsa müstesna. Fe inne kasat bir rukubihi, bindiği için bu hayvanın kıymetinden bir şey eksilirse daminehu, bunu kendisi tazmin eder ve tasaddaka bihi, ve fakirlere tasadduk eder, verir. Ve imkâne leha lebenun, şayet keseceği bu hedi kurbanının sütü varsa la yahlibuha la yahlibha la lem yahlibha, onu sağmaz. Ve insaka, e, şayet yanında götürüyorsa hediyen, E, hediyeni yanında götürüyorsa fe'atibe fi't-tariqi, yolda ölmüşse bu hayvan fe in kâne tatavvu bakılır. Fe in kâne tatavvuan, şayet bu tatavvu yani nafile bir kurban ise feleyse aleyhi gayruhu, başkasını alıp kesmesi gerekmez. Ve in kâne vaciben, temettu ya da kıran haccı gibi vacip bir hac sebebiyle götürüyorsa yanında, e, götürüyor idiyse bu kurbanı yolda ölmüş olması sebebiyle, telef olması sebebiyle sana bihi mâ şâ'a, artık ona dilediği gibi davranır, ne yaparsa yapar. Fakat ve aleyhi bedeluhu, fakat onun karşılığı olarak başka bir kurbanı kurban etmek zorundadır sevgili arkadaşlar. Ve yukallidu, kişi e, ne yapar? Kurbanlığın üzerine nişanlarını takabilir. Yani e, kurbanlık alameti olan nişanlar takabilir. Hediyet tatavvu'i, eğer nafile hac için götürdüğü bir tat, e, tatavvu ise, e, nafile bir hediye ise, vel mut'ati vel kırani ya da temettu ve kıran haccı için götürdüğü hediye ise, dune gayriha, fakat bunların dışındakileri için e, kurbanları nişanlamak, üzerine kurbanlık alametlerini e, yapmak e, gerekmez sevgili öğrenciler. Sizlere hayırlı ve sağlıklı günler diliyorum.